Merhabalar. Bu sefer sevgili Suna Aras onurlandırdı bizi. İçinde Butimar kuşunun denize olan sevdası, duruşunda Aras Nehri'nden ilham alan ve karıştığı nehir olan Kura'nın ters akışı var. Şiirlerinde hak ve arayışı var.
Aşk izlerinde. Herkes birbirinin ayak izinde yürüyor. Tek ve derin bir izde. Ben sevdiğimin geldiği yerlere gidiyorum. Ayak izlerimiz ters yüz oluyor böylece.
otuz Nisan Cuma akşamı Avrupa saatiyle yirmide Şairden Şiirinde.